Gloksinya tohumlarımız oldu. Bunları güzel şekilde paketledik. Şimdi ekme zamanı. Size nasıl ekileceğini ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Elimizde bir tane şeffaf bir kutu var. Bu kutuyu da size göndereceğim ben tohumlarla beraber. Toprağı da göndereceğim. Toprak çünkü Klasman T S bir adlı özel bir çimlendirme toprağı. Bu toprak olmayınca olmuyor maalesef. iki üç tür toprak kullanılıyor. En iyisi bu. Bayağı pahalı bir toprak. İnternetten araştırınca görebilirsiniz. Yarıya kadar doldurduk. Kap delik değil. Hiçbir şekilde delmiyoruz. Zaten nemle büyüyecek tohumlar bunlar. Ee, o yüzden kapalı kalacak. Ben size zaman zaman zaten videolarla e, yardımcı olacağım. Çimlendikten sonra neler yapmamız gerektiğini. Çünkü üç dört aşamadan oluşacak bu yetiştirme olayı. Çiçek açana kadar dört kere veya beş kere kap değiştireceğiz bu şekilde. İlk aşamayı anlatıyorum ben size. Bu ilk videomuz o yüzden. Toprağı doldurduk. Hafif elimizle şöyle bir düzleyelim. Çünkü tohumlarımız çok ince, toprağın içine girmemeli. Yani içine kaybolmamalı. Üst, üst tarafta kalacak tohumlar ve sürekli nemli olacaklar. Tohumlar o kadar ince ki toz tanesi kadar. Ben size daha iyi gösterebilmek adına bu şekilde poşetledim ve tabağa döktüm. Siz poşetle de şu şekilde dökebilirsiniz. Poşetin kapağını açıp bu şekilde de dökebilirsiniz toprağa. Ben size daha iyi gösterebilmek için tabağa döktüm. İnceliğini görmeniz açısından. Çünkü karabiber gibi toz tanesi kadar ince. Şimdi şöyle dökelim. Merak etmeyin, üst üste gelsin, hiç önemli değil. Çünkü bunları şaşırtma yapacağız. Şaşırtmanın ne olduğunu daha sonraki videolarda size detaylı şekilde anlatacağım. Şimdilik bu kadarını yapmanız ve çimlenmesini beklemeniz yeterli. Evet. Fıs fıs şişesi. Kapağını kapatıyoruz. Burası çok önemli. Güneş kesinlikle görmeyecek ama bol ışık alacak. Yani menekşelerin yetiştirme tarzı gibi düşünün. Bol ışık, tül arkası olabilir. Bol ışık alan bir pencere önünde bu şekilde e, bekleteceğiz. yirmi veya bir ay arasında çıkacak tohumlar. Yapay ışık altında yetiştirenler var. Onların bir hafta ile on gün arasında çıkabiliyor. Ama biz normal doğal ışıkta yetiştireceğimiz için bu çiçeği yirmi otuz gün arası diyebiliyoruz çıkma olayını. Bu kadar. Mutlaka dediğim gibi ışık alacak. Güneş değil. Arada bir nemini kaybettiği zaman bakacağız toprağa, anlarız zaten kuruduğunu. Kuruduğunu fark edince tekrar fıs fıslayacağız, tekrar kapatacağız. Bu kadar. Kolay gelsin.